Login unit. Check in. Button. Check in.
Adım Can, soyadım Kırca. Okan Üniversitesi İngilizce Mütercim Tercümanlık bölümünde tam burslu olarak eğitimime devam ediyorum. Bir firmada yazılım danışmanlığı ve üniversitemde sosyal medya uzmanlığı yapıyorum. Tabii sosyal medya uzmanlığı yaparken sağ elimde iPhone, sol elimde iPad'im var. Önümde de Apple kablosuz klavyem var.
YouTube. iTunes. English.
Tam tam üç bir, T R T R.
T R T R. Bir üniversite olarak markamızı korumak durumundayız biliyorsunuz. Ve öğrencilerle etkileşimde bulunmak için sosyal medya inanılmaz bir araç. Biz tercih döneminde Twitter üzerinden yaklaşık bin beş yüz öğrencimize anlık destek verdik. Ve bu, bu bin beş yüz öğrencinin sorularını tek tek yanıtlarken doğrusu ciddi ciddi zevk aldım. Çünkü her şeyden önce karşılarında bir muhatap olduğunu bildiler. iPhone'uma sürekli soru geldiğinde bildirimler düşüyordu ve ben hiç vakit kaybetmeden bilgisayardan, iPad'den veya iPhone'dan soruların niteliğine göre cevaplarımı anında kullanıcılarına, öğrencilere ulaştırdım. Yalnızca Twitter'la sınırlı değil tabii. Biliyorsunuz ki Foursquare'le check-in yapıyoruz her tarafta. Gittiğimiz yerleri kaydediyor Foursquare. Aynı şekilde Facebook duvar gönderilerimizi görüntüleyebiliyoruz. E-mail keza.
Setting. Sound. Brightness and wallpaper. Button.
<laughs> Otomatik G P S buldu. Bak. Gördünüz mü? Salladım. <laughs> Yaptı. Özellikle bilgisayar ve çeşitli teknolojilere hakimseniz karşınızdaki insana engelli olduğunuzu belirtmeden onunla günler, haftalar hatta aylar geçirmek mümkün. Teknoloji benim için su demek. <laughs> Su hayat demek. <laughs> Apple kesinlikle engelleri ihmal etmiyor. Yani dünyada engellerin de yaşadığını ve onların da bir kitleyi temsil ettiğini her zaman uygulamalarında gösteriyor.
Capital W I T R. on iki, on beş, bugün.
Apple ile e-postalara ulaşmak gerçekten çok kolay. İster kurumsal Exchange hesaplarınızdan birini kurun, ister Gmail veya başka bir hesabınızı kurun. Apple'la her taraftan ulaşabilirsiniz. Üstelik birden fazla aygıt kullanıyorsanız e-postalarınız birbiri arasında da senkronize olacaktır. Peki bir engelli olarak ben nasıl faydalanıyorum veya nasıl kullanıyorum merak ediyorsanız buyurun bunu Aylin ablamızdan dinleyelim. Aylin ablamız Apple'da da karşımıza çıkan ekran okuyucu VoiceOver'ın bir parçası artık. Gördüğünüz gibi e-postalar arasında rahat rahat dolaşabiliyorum.
Ercan Arslan Tek, O gün Mısır, Er Fatma Kaya, yatay geçiş hakkında.
Duyduğunuz gibi Fatma Kaya yatay geçiş hakkında başlıklı e-postamın ismini bana hemen söylüyor.
Er O gün Mısır, Feride Özel Kürkçü.
Apple'la bizim e, tanışmamız çok eski tarihlere dayanmıyor tabii. Benim Apple'la tanışıklığım Apple'ın sağladığı erişilebilirlik özelliklerini duymamla başladı. Şu an önümde gördüğünüz iPad'i kullanıyorum. E, bu iPad ile iş yerimdeki birçok işi gerçekleştirebildiğim gibi şahsi işim olan sosyal medya uzmanlığına ait araçları da rahat rahat kullanabiliyorum. Klavye, e, Apple harici klavye bağlayarak hızlı ileti yazımı veya çeşitli uygulamaları da kullanabilmekteyim. Tabii benim harici klavye kullanmam ekran klavyesini kullanamadığımız anlamına gelmiyor.
Capital G. Capital S. Capital P.
E E K K I I.
Yani bugün bir Apple aygıt aldığınızda harici hiçbir ek ücret ödemenize gerek kalmıyor erişilebilirlik özellikleri için.
S E F E R R. Word lines. Form controls. Buttons. Text. Language. Speech rate.
Bakın bütün konuşma hızından satırlara kadar tüm veriler arasında dolaşabiliyoruz.
Lines. Words. Characters. Language.
Bugün bir bilgisayar aldığınızda bu bilgisayarı kullanabilmek için biliyorsunuz ki bir adet ekran okuyucu almak zorundasınız ve günümüzde ekran okuyucu fiyatları oldukça yüksek. Bir Apple ürünü aldığınızda içerisinde ekran okuyucunuz veya gö- görme sorununuz varsa ekran büyütücünüz zaten içerisinde hazır gelmekte. Yani elinize bir iPhone veya bir iPad, hatta bir Mac bilgisayar aldığınızda ekran okuyucunuz ve kullanabileceğiniz, ihtiyaç duyduğunuz her şey kendi içerisinde mevcut. Bu sebeple tabii ki Apple'ı öneriyorum. Apple'lı olun, mutlu olun diyorum. Hızlı, kolay ve erişilebilir. Easy to learn, easy to play, easy to use. <laughs> iPhone'la her şey yapmak mümkün. İnanın bana bir engelli olarak iPhone'la yapamadığım hiçbir şey yok diyebilirim. Tabii bir de yardımcı asistanımız dört S'le birlikte gelen Siri var. Siri ile de her şey yapmak mümkün. Hemen bir örnek yapmak istiyorum ben. Call my mother.
You said, call my mother.
Hemen tekrar etti bana.
Calling Advance mobile phone. zero five hundred forty-two eight hundred thirty-nine twelve fifty.
Evet evet annemi arıyor şu an. Text to my brother, say hello, how is it going? Teknoloji beni kesinlikle özgürleştiriyor. Ee, nitekim bir ortamda bulunduğunuz zaman diğer insanlarla aynı şeyleri yapabilmek ya da bir iPhone kullanıcısıyla aynı şeyleri paylaşabilmek gerçekten çok güzel.
Screen curtain on.
Size burada minicik bir sır vereyim. Ee, Apple maalesef gizli şeyler yaptığımızda bizi unutmamış. Ee, şöyle ki kulağınızda kulaklık ve bir iPad kullanıyorsunuz veya bir iPhone kullanıyorsunuz. Ekrandakileri yaptığınız şeyleri başkalarının görmesini istemiyorsanız tek yapmanız gereken ekrana üç parmağınızla üç defa dokunmak.
Cent, cent, center of screen.
Evet.
Screen curtain on.
Gördüğünüz gibi şu an screen curtain on dedi. Yani ekran perdesi açık dedi. Ve şu an itibariyle yaptığım hiçbir şey ekranda gözükmüyor.
Well, welcome to send out G P S version
Tabii bunun e, birden fazla artısı var. Her şeyden önce şarjınız daha çok gidiyor çünkü ekran akımı kesilmiş durumda. Aynı şekilde tabii brightness yani e, ekran parlaklığını da düşürerek ekranın pil ömrünün, e, cihazın pil ömrünün daha fazla gitmesini sağlayabilirsiniz. Yani Apple gerçekten iyi bir arkadaş. Her şeyden önce ihtiyaç duyabileceğiniz her şeye o hali hazırda sahip. Siz sadece ondan istiyorsunuz. O ve o size hemen cevap veriyor. Üstelik cevabı yalnızca Türkçe değil, istediğiniz dilde veriyor. Bugün bir Apple Çince de konuşabiliyor, Türkçe de konuşabiliyor. Teknolojiye ben e, aşığım. Yani bunun başka bir açıklaması olamaz. Ben teknolojiye aşığım. Teknolojiyle yatıp teknolojiyle kalkıyorum. E, hatta bazen arkadaşlarım şakayla karışık asosyal olduğumu da söylüyorlar ama ben teknolojiyle sosyal yaşamı birleştirmeyi başardığımdan e, maalesef kendimi asosyal olarak tanımlayamayacağım. Kusura bakmasınlar. E, çünkü ben bu ürünleri yalnızca işim olduğunda değil, hayatımın her anında kullanıyorum. Dolayısıyla Bunun içerisinde bir taksimetre programıyla taksi fiyatını hesaplamak da var. Ve etrafında uygulamasıyla iPhone'unuzu sallamak suretiyle etrafınızdaki gidilebilecek yerleri bulmak da var. Yani bugün bir arkadaşım benimle Kadıköy'de yürürken yemek yiyelim ya dediği zaman benim tek yapmam gereken iPhone'umu çıkarıp havada şöyle bir sallamak oluyor. iPhone bana hemen yemek yenilebilecek yerlerin listesini çıkarıyor. Sahneye çıkış sebeplerimden bir tanesini söyleyeceğim ama biraz çekiniyorum. Yani doğrusunu isterseniz yalnızım ve birini arıyorum. Çünkü Siri bana pas vermiyor. Bakın siz de duyun hatta. Will you marry me?
I'm not the marrying kind. Can.
Evet, gördüğünüz gibi maalesef beni reddetti. Bulmuş fıstık gibi delikanlıyı reddediyor. Siz reddetmeyin.
Taplanmış değil, T R T R.
Setting sound right.
Easy to learn, easy to play, easy to use. <laughs>